Daha çok temas, yerinde çözme, komşuyla iç içe olma, bunun aracısı olarak da toplantıları ikincisini düzenliyoruz.
Müteahhitle anlaştığımız zaman biz artı bir kat çıkamadığımız takdirde maliyetimiz çok yüksek oluyor. Bununla ilgili süreç nasıl ilerleyecek?
Tek yapı ölçeğinde artı bir katı çalışmadık. Bir önceki dönem alınan 800 metrekare karar bence doğru bir karar. Uygulaması çok zor, evet, ama değişecekse mesela belki biraz daha büyük alanlarda, yani ada dönüşümünü teşvik edici şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz Üsküdar adına. Çünkü tek yapı dönüşümlerinde dönüşüm gerçekleşiyor ama bu taraftan da kentte ne bir kimlik kalıyor ne de sosyal donatı alanı dediğimiz aslında bizim hedeflediğimiz, yani mahalle kültürünü güçlendirecek altyapıların hiçbirini oluşturmamış oluyoruz. Bu sebeple artı katlar olmadan da dönüşüm gerçekleşsin.
Mahallenin en büyük problemi otopark ve gerçekten temizlik ekibi çok iyi çalışmasına rağmen mahallenin hala çöp sorunu var.
Çok teşekkürler. Bu geri bildirimler çok kıymetli. Derhal müdahale ediyoruz.
Denizcilik kültüründen geliyorsunuz. Denizci millet olunması için Üsküdar'da hazır görevi ele almışken <laughs> kendi entelektüel birikiminizi ve öngörülerinizi, vizyonunuzu Üsküdarlı'ya nasıl yansıtmayı düşünüyorsunuz?
Deniz ulaşımında özellikle sahil bandını rahatlatmak için bir takım çözüm önerilerimiz var. Onlar olgunlaşıyor. Amatör denizciler için kıyıların yapılması, ilave olarak şu anda metruk vaziyette olan sahil alanlarının daha çok Çengelköy ağırlıklı bazı çalışmalar yapıyoruz. Sahil kavuşmalarında hem güçlendirme hem peyzaj çalışmaları var. Salacağın altında biliyorsunuz bir koyumuz var, küçük balıkçı koyumuz var. Oranın toparlanması, düzenlenmesi ve kamusal alan olarak tekrar planlanması gündemimizde. Çok teşekkür ediyorum. Birlikte tartışmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Sevgiler.